Şöyle bunu kırarsak da tam 500K olduk mu bakayım. Hadi bakayım. Ne haber yavrum? Dayı ben 500 bin oldum. Hadi bay bay.
Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan baba mekanı yaktı.
Son kez şurada da bir bakayım. Haydi tamamdır, güzel.
Lefkoşa ortam, diskolarda kıvırtan.
Arkadaşlar selam, bugün sizlerle birlikte sonoyuncu Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Neco var. Neco hoş geldin. Bugün 500K olduk. Yani kalıcı puanımızı 500K yaptık. Ona özel bir video çekeyim dedim. Fakat bu sefer kill montaj yok ve yanımda da Neco var. Ama ses de yok kendisi. Ama olsun bakalım, yandan destek olacak. O halde videomuza
Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan baba mekanı.
şöyle size sağlam bir 500K. Şöyle görüyorsunuz, ben 3K daha kastım tabi. Ya biraz daha kastım. Yıllığı da görüyorsunuz. Yıllıkta da 500K olmak üzere. Yıllıkta 500K özel kill montaj yapacağım. Aylıkta da birinciyiz şöyle görmüş olduğunuz üzere. Bakalım nasıl ilerleyecek. Ve bu arada çok kısa süre içerisinde 500K'ya kasan, yani bugüne kadar hiç kimse görmedim. Galiba ilk kişi benim. Ya bir yıl içinde 500K yapan tek çar şu an Menthra çarı. Şey vardı bu arada, evet, Skywars'ta bir tane çocuk vardı. 535K falan kasmış. Server rekoru oymuş. Zaten biz Bedwars rekorunu kırmıştık 400K ile. 500K olan da yoktu galiba yıllıkta. Onu da zaten kıracağız ilerleyen zamanlarda. 530 muydu 510 muydu, öyle bir şeydi galiba. Neco düştü bu arada. Şöyle de arkadaşlara bir vuralım. Neco beni duymuyor. Yani yanımda duruyor ama beni duymuyor. Şimdi sizi nasıl kıracağım? Dayı şöyle pat diye kafana vursam sen ölmeyeceksin galiba. Tamam kal orada, Neco yardıma gelsin. Ananı sikeyim. Şimdi Neco ile beraber işbirliği yapacağız. Dal oradan. O aslan kardeşim var ya, arkadan öyle bir sinsice geldi ki. Dur dur. Neyse öldü, yapacak bir şey yok. Şunu da şu ikisini lan dur. Ah, tamam aldık. Burada bir tane TNT almış. Şunu alayım. Eyvallah TNT attıkları için de. Ya bu arada daha fazla Neco ile video gelsin istiyorsanız da, hatta konuklu video gelsin, şu goleme de oğlum kafasına vurayım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Canım azıcık rejenense, bir de MS'im çıktı bir tık. Bir dakika Mustafa'cığım, bir dakika. Canım benim, yavrum benim. Neco zaten dalıyor sana. Ben de şu golemi şey yapayım. Oğlum golem Neco'ya da vurdu. Lan git buradan. Heh, tamam. Ya daha fazla video istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Yorumlara kral Neco ile daha fazla <laughs> video deyin. <laughs> Belki Aa, Neco'ya bak vs atıyor. Ha, tamam aldık. Eyvallah Neco. Ya belki Neco ile sesli bir videoda gelir. Hatta dörtlü üçlü falan da oynayabiliriz yani arkadaşlarla. Nasıl isterseniz bilmiyorum ama yani yapabiliriz. Ya da sıralama kasma taktikleri falan. Ya onu sürekli soruyorsunuz ama ben arkadaşlar ona harbiden detaylı bir video yapacağım. O nedenle bir tık geç gelebilir o kanala. Bizi mağdur görün yani. Bir de reklam yapayım size. Discord sunucusu açmıştık en son bildiğiniz kadarıyla. Sunucuyu açtık. Bugüne kadar 3 tane de çekiliş yaptık. 3 kişiye UVIP verdik yani. Bir tane daha yapıyoruz bugün. Şöyle direkt kırayım şu arkadaşı da. Neco elenme sakın oradan. Ben şunu vursam hop sıkış şuraya kanka. Aldım. Tamam güzel. Onunla elemiş Neco. Keskinlik koruma. Oh mis gibi. Ya dediğim gibi ya bir tane daha UVIP çekilişi yapıyoruz. Gelip belki siz kazanırsınız. Bu arada kullandığım texture pack hemen şu Silen Jetpack. Onu da gelip Discord sunucumuzdan alabilirsiniz.
Tamam, artık Discord sunucusu demeyeceğim çünkü çok fazla kullandığımı fark ettim. Tamam, bu yeşiller galiba bir tık sıkıntı çıkaracak da ben direkt şuraya gelsem kapansam olur mu aga? Lan blok koymadı. Bir dakika. Hop hop. Git lan buradan. Heh. Neco hallet orayı. Hop kırdım şunu. Direkt bir çıkayım bakayım. Neco zaten ikisini de eledi. İşte böyle yol çekmesini bilen birisini alacaksınız. Yolu çekecek. Siz de arkasında gelip gelip duracaksınız. Adam kesecek kesecek. Hop son killleri size verecek. Ya mis gibi taktik ya. Bunu zaten herkes yapıyor da. Şimdi bak bak Neco'ya bak. Hop ya Allah. Şimdi ben de geleyim oraya aga. Ananı sik.
Senin kafanı.
Oğlum aslında ben buraya atlasam var ya kapanır la. Ah tam düşmedik. İyi güzel tutunduk. Aslında ben burayı kapanırım. Şöyle hop şunu kapatsam. Ananı sikim altıma koydum. Bir dakika tamam kırıyorum kırıyorum. Hop. Kırıyorum. Nerede bu? Vallahi bu bed nerede? Tam burada. Geldim. Geldim Neco. Geldim Neco. Bekle beni. Sabret sabret oğlum. Sabret. Hop geldim yine dostum. Yüzün güz. Allah belanı. Şimdi sen gel. Tamam Neco da geldi. Geldim yine <laughs> dostum. Geleme geleme onu. Geldim. Hop. Kafasına şöyle bir tane vuracağım. Tamam güzel. Evet o halde videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla video istiyorsanız da like atmayı ve değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Siktir.
<laughs>